Dönüş hayatta yapamaz ya.
Yapacak ya, söz verdi. E biz öyle anlaştık.
Ee, benim Rumuz Doktor Bey'e bir mesajım olacak. O kendini bilir zaten.
Dönüş çıktı. Dönüş çıktı. Dönüş çıktı.
Serdar seni çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Lütfen affet beni.
Aşk ne güzel şey sevgili dinleyenler.
Ay bu gençler ne tatlı ayol. Dönüş!
Geliyorum anne.
Nesi?
Abi.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.